kırk altı yıllık o taht sürecinde bir ömür nasıl sığdırdı onu sormak isterdim.
Hoş geldin Betül.
Hoş buldum.
O mu bu mu oyunumuzda seninle devam ediyoruz. Hangi Osmanlı padişahıyla röportaj yapmak isterdin? Osman Gazi mi, Yıldırım Beyazıt mı?
Osman Gazi'ye o kuruluş dönemini sormak isterim. Ama Yıldırım Beyazıt'ın da bir Sultanı İklimi Rum'u nasıl oldu o dönemi <laughs> sormak amaçlı Yıldırım Beyazıt diyorum.
Yıldırım Beyazıt mı, Fatih Sultan Mehmet mi?
Fatih Sultan Mehmet diyorum. <laughs> Yani o fetih sürecini bir de ondan dinlemek güzel olurdu.
Fatih Sultan Mehmet mi, Yavuz Sultan Selim mi?
Fatih Sultan Mehmet'ten devam ediyorum.
Fatih Sultan Mehmet mi, Kanuni Sultan Süleyman mı?
Burada da Kanuni Sultan Süleyman <laughs> diyorum. Çünkü kırk altı yıllık o taht sürecinde bir ömür nasıl sığdırdı onu sormak isterdim.
Kanuni Sultan Süleyman mı, Sultan Ahmet mi?
Kanuni Sultan Süleyman'dan devam ediyorum.
Kanuni Sultan Süleyman mı, Sultan Abdülaziz mi?
Kanuni Sultan Süleyman'dan devam ediyorum.
Kanuni Sultan Süleyman mı, Sultan ikinci. Abdülhamit mi?
İkinci Abdülhamit diyorum burada da. Yani ona da o son dönemleri, o yaşadığı süreçleri ondan da dinlemek güzel olurdu diyorum.
Destur! Sultan Abdülhamit Han Hazretleri, el muzaffer daima!
Teşekkür ediyoruz. O zaman Abdülhamit'le devam mı yolculuğa? <laughs> Abdülhamit'i savundum.